Merhaba arkadaşlar. Sosyal Politika kitabınızın sekizinci ve son ünitesi olan Küreselleşme ve Günümüz Sosyal Politika Sorunları başlıklı ünitesinden soru çözüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi küreselleşmenin yol açtığı sosyal politika sorunlarından biri olarak değerlendirilemez? Küreselleşmenin yol açtığı sosyal politika sorunlarından biri olarak değerlendirilemez. A. Bazı bölgeler, ülkeler ve toplumlarda eşitsizliklerin artışı. Evet, küreselleşmenin yol açtığı sosyal politika sorunlarından biri, belki de en önemlisi. Dünya üzerindeki gelir dağılımının, servet dağılımının çok adaletsiz, daha da adaletsiz hale gelmesidir. Uluslararası kaçak insan ve iş gücü göçünün artması bu adaletsizliğin bir sonucudur zaten. Küreselleşmenin yol açtığı önemli sosyal politika sorunlarından birisidir. Bugün işte İtalya'ya ya da Türkiye üzerinden Yunanistan'a kaçan insanların dramlarında görülebileceği gibi. Sendikalaşma oranlarının düşüşü ve toplu pazarlığın kapsamının daralması küreselleşmenin yol açtığı sorunlardan birisidir. Zira küreselleşme ile birlikte mal ve hizmet ticaretinin artması, sanal ortamda para naklinin ya da işte başka bir ülkede bir işletme tesisinin işletilmesinin önünün açılması gibi bir ton gelişme, işte Almanya'daki işverenlerin Çin'e yatırım yapabilmesinin ya da fabrikalarını, Almanya'daki fabrikalarını kapatıp Çin'de e, yeniden kurabilmesinin yolunu açmış ve tüm bunların neticesinde sendikalaşma oranlarında düşüş ve toplu pazarlığın kapsamında Batı Avrupa açısından bir daralma olmuştur. Bunun yansımaları ülkemiz gibi e, ülkelerde de görülmüştür. Bu da küreselleşmenin yol açtığı önemli sosyal politika sorunlarından birisidir. Sosyal hukuku esnekleştirici düzenlemeler, e, yani çalışma yaşamının kuralların e, büyük e, mücadeleler sonrasında ortaya çıkmış kuralların esnekleştiğine de yine küreselleşme ile birlikte şahit oluyoruz. Bu da sosyal politika açısından küreselleşmenin önemli sonuçlarından, küreselleşmenin ortaya çıkardığı sorunlardan birisidir. Gelişmiş ülkelerde nüfusun yaşlanması ve iş gücüne katılım oranlarının düşmesi, yani demografik olarak işte son aşamaya düşük doğum, düşük ölüm oranlarıyla ortaya çıkan son demografik aşamaya gelişmiş ülkeler gelmiş bulunuyor. Ve tabii nüfus yaşlandı, iş gücüne katılım oranları da gerçekten düştü. Fakat bu küreselleşmenin yol açtığı bir e, sorun, sosyal politika sorunu değildir. Bir sosyal politika sorunudur ama küreselleşmenin yol açtığı bir sosyal politika sorunu değildir. Doğru cevabımız E olacaktı arkadaşlar.